Herkese merhabalar. İstanbul Yeşilköy'de İFM'de İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleştiren Karavanshoweurasia, biraz zor söyleniyor ama ben daha söyleyebildim. Bifaş'ın düzenlediği karavan fuarındayız. Bu fuarda değişik olarak bir de tiny house'lar ve o glamping çadır diyorlar. Onun ismi başkaymış, onu da öğreneceğiz birazdan. Glamping çadırlar, tiny house'lar ve firmaların, bildiğimiz firmaların yeni modelleri, bir de yeni firmaların yeni modelleri gelmiş. Şimdi hepsini elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. Videoyu artık her firmaya göre mi bölerim, yoksa fuarı 5'e mi bölerim, toplu çekimi bilemiyorum. Hadi gidip gelelim. Bu arada kamerada da Nur var. Nur bana yardımcı olacak. Çok tatlı bir kızımızla tanıştım. Kendisi bu... Bir dakika, <laughs> kendisi radyo televizyonda okuyor, son sınıf öğrencisi ve bana yardıma geldi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Neydi? Yüzyıl Üniversitesi miydi?
Evet.
Evet. Swan karavanı biliyorsunuz. Her sene bir modelle, her fuara yeni bir modelle katılıyor. Bunları gezdirdim, YouTube kanalında zaten bunlar var. Bu inci. Bu inci modeli. Merhaba. Safir modeli, inci modeli, elmas modeli, zümrüt hepsini biliyoruz ama yeni modelleri var. Mercan'ı gezmek istiyorum. Ama onun öncesinde tabii ki Swan'a geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Taylan abi selamlamadan geçmiyoruz. Hadi gidelim Taylan abi. Taylan abi.
Halkçıyız aynı zamanda. Evet evet.
Evet.
Çekiyoruz. Ne yapıyoruz?
Çekiyoruz. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Bilmiyorum. Bomba gibiyiz. Bomba gibiyiz. Gamze geldi.
Görüşmek üzere.
Gamze. Seyircilerimizle buluşuyoruz. Gamze de onlarla buluşuyor efendim. Nasıl buldun fuarı?
Ben, fuar bugün hafta sonu cumartesi günü ve çok güzel insanlar akın akın gelmeye başladılar.
Cumartesi. 11. 11 herkes burada şu an.
Evet, 12'de de benim söyleşim var. Birazdan bir söyleşim olacak.
12'de söyleşiyorum, tamam.
Swan'a girdik. İlk kapıdan girer girmez Swan tabii maşallah çok güzel.
İşte ilk oldun işte.
Şimdi çektiğim modeller var zaten.
Evet.
Zümrüt, elmas, inci, onları çektim.
Tamam. Tamam.
Bana mercandan bahset.
Mercan.
Mercan'ı çok istiyorum.
Canım Mercan. Evet. Mercan'ın iki tane modelini koydum. Birisi standartlar içinde olan, birisi standart içinde olmayan.
Ne demek o?
Yani bazı penceresi var.
<laughs>
Bilmem küçük bir şeysi var, perdesi var, perdesi olmayan var falan filan. Yani biz dedik ki aslında bir tane koyarsak acaba buna pencere açılır mı açılmaz mı diye düşünmeyelim. Mercan aslında biraz da safir ve zümrüt modelimiz en küçük 3.90 modelimizden 10 santim daha küçük oldu. Yani biraz şey yapalım dedik. Yani Swan'a geliyorlar. Ya fiyatlar da işte ah o çok büyük falan değil. Ya al sana bir tane küçük bir model yapalım.
Yani yaşam gereksinimleri var.
Var.
Lükslerimiz az, doğru mu?
Ödün verilmedi. Lüks yine birazcık minicik var. Mesela tuvalet yine domatik. Ya dedim ki ben portapoti koysak dedim. Yine daha ama Dometiği koyduk. Ben dedim koymasaydık. Keşke dedim koymasaydık.
Bak nasıl profesyonel.
Dikkat.
Ama yaptım.
Bakıyoruz şimdi. Ha. Beyefendi domatik tuvaletimize koyduk. Bütün sistemler orijinal.
Burada evet.
Yani ödün verilmedi. Su çıkışı.
Yok, ödün verilme değil. Mesela elmasa bindim diyelim.
Yani
Bir de mercana gördüm.
aynı.
Arada fark ne?
Olmaz. Küçük. Minik. İçeride anlayacaksınız zaten onları.
Tamam, hadi gidip bakalım içeri.
Burası yine Alko.
Alko alt yapı var.
Ön kapak değişti.
Kapri.
Ön kapak böyle oldu.
Ha, yandan da böyle. Evet, güzel olmuş.
Ön kapak şimdi böyle oldu. Bir tane parçamız onu takacağız.
Güzel olmuş. Anladım.
Daha rahat, daha ferah, bol bol. Ön kapak olmuş. Buradaki evet, oluyor. Buradaki önceliğimiz şu. Buradaki önceliğimiz de ön penceremiz yine ayrı keyifli ama 3D Sky Window.
Bu daha güzel biliyor musun?
Evet.
Ben tercihen böyle bir şey tercih ederim.
Ben yaşıyorum biliyorsun işte. Evet. Çok keyif alıyorum. Yazın da ikisi şu küçük pencereye açıyorsun ya. Arada hava sirkülasyonu oluyor.
Ya o çok
Ah, belki daha küçük pencere olabilir. O da olabilir.
Bu model dediğimiz olan mı daha sade olan mı?
Bu penceresi full olan. Bu penceresi full olan.
Söyle, söyle, söyle.
Pencereden kar geliyor, pencereden kar geliyor.
Abi tam çalışıyorsun, oynayacağım.
Arkama baktım Gamze geliyor aman.
<laughs> Ya hemen oynamaya meyillim de var.
Efendim? Evet, böyle.
<laughs>
Hemen. Yine kapımız Baber kapı.
Çok bazı şeyler yapılmış yine.
Bir de Alman. Evet, Alman Baber kapı. Onlar da hiçbir şey yapılmadı. Burada sineklik var. Diğer karavanımızda sineklik yok. Yani standart dışında karavanımızda.
Evet. Kapıda sineklik yok. Pencereler sinekliklidir.
Onlar da var. Hepsi var. Perde olarak gördüğünüz perdemiz yok. Buyurun efendim.
İsterse yaptırabiliyorlar.
Tabii. O hepsi var. Hemen bildiğiniz gibi klasik karavanlarda bir yanda bir ranzamız var. Bakın burada böyle yazınca yatıyorsunuz tam bir boy olarak.
Gel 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 gel. Çok önemli.
Burada bir şıklık var, bir askılık falan var.
Evet.
O yatıyorsunuz burada.
Evet.
Aradan böyle bakıyorsunuz.
<laughs> Ya Taylan abi ya.
Kim gelmiş? Kim gitmiş?
<laughs> Dur şöyle yakınlaştı.
Tamam. Ondan sonra ben üst hafta tamam çünkü. Burada da tezgah olsun dedik. Biraz mutfak büyüdü.
Evet.
Buzdolabı ilk defa Swan Karavan'da tezgah altına alındı burada. Hep onlar biliyorsun yukarıdaydı, dışarıdaydı.
Tabii ya sunumda olduğu için ben bazı şeyleri insan karıştırmasın diye belki şey kilitlidir diye.
Lütfen hayır rica ederim. Hiç hayır şu. Hayır bu. İlk defa Swan Karavan'da tezgah altında oldu. Niye?
Evet.
Çünkü yer kazanalım istedik. Küçük olacak ya. Ben genelde mesela yine bu cam şeyi kullanmaya çalışıyorum.
Dometik tercih edilmiş.
Domatik. Aa Mustafa.
Aa, suyu da var.
Domatik de. <laughs> Domatik tercih ettik. Banyomuz, ha evet ona küçük dolaplar.
Amortisörlü şeyler.
Evet, yavaşça.
Evet.
Burada banyo, tuvalet beraber.
Tuvalet var, havalandırması var.
Buyurun efendim. Havalandırmamız var.
Fanlı havalandırma bu arada.
Tuvaletimiz oturmalı bu sefer yapıldı. Oturmalı küçük kasetli yani. Minik kasetli.
Oturmalı derken dedim de öncesine sana bu.
Ayakta da yapılı.
<laughs>
Burada şu şekilde minik bir banyomuz var efendim.
Taylan abi.
Burada da hemen elinizi yıkayabiliyorsunuz.
Kalkmadan.
Kalkmadan yıkayabiliyorsunuz.
Tam Taylan abi.
Ama elinizi yıkarken unutmayın tabii. Evet, Rabbimce.
<laughs>
Burası böyle. Duşumuz da ilk defa böyle kullanıldı. Yani buraya ayak olarak.
Ha, pratik harika, harika.
Evet. Çok istenirse ben tavsiye ediyorum. Hani eğer isterseniz, Gamze'nin seyircisi isterse buraya bir pencere, hemen dış duş olarak bunu kullanabilirsiniz.
Yapılabilir. Evet.
Dış duşlarda standartın dışında istenirse takılabilir diye söylenmişti. Doğru muydu efendim? Dış duş istersek standartın dışına takabiliyoruz.
Evet, evet.
Yani her şeyi isteyebilirsiniz ama bu standartın dışı, standart dışında oluyor.
Anladım.
Burada da gardırop. Enteresan. Herkes bir karış, 1,5 karış gardırop koyarken biz 2 karış koyduk.
Evet.
Yani yine de gardırop olsun dedik.
<laughs> Neden? Çünkü karavan zaten 3 karış.
Evet, evet, işte bu.
Bayağı <laughs> boyu <laughs> olabildiğince.
Burada da hepimizin bildiği klasik masayı indirip yatak yaptığınız bir yer.
Evet.
Bu böyle. Ferah mı? Ferah.
Bu ısıtıcı, bu da mı opsiyonların arasında?
Aynı yine Truma. Hayır, standartı var.
Standartta.
Standartta.
Su ısıtıcımız da standartta.
Artık su ısıtıcı standart 70 litre
Harika. Su ısıtıcı termesi.
Truma'nın elektrikli. Elektrikli ısıtıcı mevcut.
Turma terme kullanımı.
elektrik.
Evet.
Gayet.
Truma terme, terleme diyor. Evet. Sonra da yani sobayı koyalım artık üşümesinler diye. Çok ferah. 4 kişi rahat rahat beraber yemek yersiniz. Bu da şey, şu sistem bakın oynuyor isterseniz.
Ya da kilitliyoruz.
Kapatınca da kilitleniyor. Vallahi bilmiyorum yani. Önce ferah. 4 kişi çocuk için bilmiyorum 4 kişi buraya sığar mı ama 4 kişilik konuşulmuş. Hani anne baba burada yatar, çocuklar da orada yatar diye.
4 kişi sığar bu karavana.
Sığar da işte eşyaların nereye sığacak, gardırobu sıkıştıracaklar. Gardırop isterseniz gardırop halinde, isterseniz de raf yaparsınız. O da olur. Tişört koyacağım kardeşim der. Daha da iyi olur.
Yani bu tabii zaten sana şöyle söyleyeyim. Nur gel istersen böyle.
Ama
Ama Swan'da böyle bir özellik var. Alırken yani ben buna raf istiyorum dediğinde daha da kullanışlı olur.
yani Mevlüt Bey söyledi zaten, böyle kısa bir, siz bunda bir yaşayın dedi. Böyle bir iki ay bir size verelim, böyle içinde bir bakalım ne oluyor hani.
Evet. Sen bu kadar bir de deneyimlisin ve Swan'ı birbirine kıyaslamak da senin için gayet keyifli olur.
Evet, bunu da bir deneyebiliriz. Zümrüt'ü, benim Zümrüt'ü işte garajda bekleteceğiz. Eşyalarımı alacağım.
Evet.
Burada bir iki ay bakalım ne oluyor, nasıl oluyormuş diye. Üstte şimdi Sky Windows dediğimiz cam olmadığı için buraya böyle güzel kavisli bir raf yapıldı. Yani kitaplarını, telefonlarını falan filan koyacağım bir şey yapıldı.
Acayip neler alıyor biliyor musun?
Ya değil mi?
Şarj aletleri, bilgisayarını koyarsın.
Bütün ıvır zıvırı topluyor orası.
Burası en çok toplayan şey. Yani Sky Windows'dan daha gerekli olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
O da güzel. O da güzel.
Yok, o artık Swan'ın şeysi oldu.
Ya hayır, şu anlamda güzel, hani ya karavan büyüktür. Yani gerçekten bu raflara ihtiyaç var.
Doğru.
Ya da iki kesindir mercanı kullanacaksın. O zaman Sky Window yap. Ama çok komplike bir şey, çok
Doğru, anladım.
Zaten şu...
Bütün bir şey yapmışlar. Hani tam aile karavanı.
Yok doğru doğru, evet evet.
Gezgin karavanı diyorum. Benim karavan da böyle ya biraz böyle.
Hı hı.
Gezgin karavanı yani böyle. Abi sen ne yapıyorsun?
Tülümüz de var.
<laughs> Tüller de evet güzel olmuş.
Bunda tülümüz var efendim. Böyle.
Normalde bayağı desenli oluyor Swan'ın.
Gamze'cim mesaj veriyoruz.
Evet. <laughs> Taylan abi.
<laughs>
<laughs>
Şaka yapıyorum tabii. Evet efendim, işte böyle minik güzel cici bir karavan oldu.
Evet. Keyifli olmuş. Renkler de açık olmuş.
Arkada hemen arkayı gösterirseniz ranzalarda pencereler var. İki katın penceresi var.
Onlar standart mı?
Standart değil. Onlar opsiyonel.
Onlar da.
Standart olarak yanda olan bir tane var.
Aha.
Onlar penceresiz, işte osuz, busuz, şusuz gibi perdesiz.
Evet.
Çok da bir şey yok aslında yani. Bir iki bir eksiği var o kadar aslında. Ama şöyle.
Taylan abi peki şey merak ediyorum. Mercan'ı nerede görebilirler? Yani internet sitesinde görebilirler.
Mercan'ı nerede görebilirler?
Evet.
Swan karavan sayfa. Ha tanıtımını yapmadık daha.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, tanıtımını ben çekeceğim. Yani şu an fuara hazırlandığı için bir şey çekemedik. Burada yine Swan karavan sayfasında, Taylan Erler sayfasında görebilirler. Ama bu fuarda yarın da buradayız. Yani şimdilik görebilirler.
Video yetişmeyebilir. YouTube'a yükleyeceğim.
Tamam. O zaman fabrika mı diyelim?
Fabrikada mı görebilirler?
Fabrikada görebilirler.
Yani dokunmak isteyen, görmek isteyen.
Beylikdüzü'nün. Evet, o zaman fabrikaya gideceksiniz. Orada göreceksiniz.
Swan Karavan'la iletişime girebilirsiniz.
Daha şeysini söyleyeyim. Ben buna taşındıktan sonra da gelip yanımda görebilirler.
Evet, çünkü Taylan abi geziyor.
Hem de yaşanmış halinde içinde elbiseyle falan olunca şimdi başka bir şey biliyorsun değil mi?
Evet.
Burada böyle bir eşyalar bilmem ne kapkacak falan bilmem ne olunca sanki karavan boşkenden daha böyle bir albenisi oluyor.
Ruhu oluyor.
Evet, teşekkür ederim. Ben onu bulamadım. Ruhu oluyor, evet. Mesela ben plan yaptım. Mevlüt Bey mesela verdiği zaman karavan, ben de ki herhalde şurada yatarım. Dedim Mevlüt Bey yatarsınız Taylan Bey dedi.
Yani aç kapı.
Yatak bulmazsınız dedi. Mis gibi yatılı oldu.
Evet.
Ya bunu hiç uğraşmazsınız dedi. Mesela.
Evet. Hazır kalır yani.
Olabilir mi? Olur. Üst tarafı ben kullanmayacağım çünkü ben bekarım. Kimse de olmayacağı için. Kimse de zaten karavan yatılı gelmesin kimse zaten. Bence hiçbiriniz gitmeyin insanlara karavanla yatılı yer. Çünkü gerçekten zor oluyor. Yukarısını böyle eşyalarını falan koyarım Mesut. Böyle bir hani böyle düzgün istifli olur durur. Bunu bir yaşayacağız. Bakalım nasıl bir şey olduğunu göreceğiz.
Harika. Ben yani heyecanlandım.
Yok, cici güzel ama yani ben de beğendim. Bence herkes gelsin görsün. Tamam biliyorum Swan modellerini de biliyorlar. Ama bu farklı bir model oldu. Biraz da biz artık kavisleri kullanmaya başladık.
Evet.
Avrupa'nın çok kullandığı kavisler. Ben bombe dedim ama kavismiş o. Şunlar mesela köşeler.
Bir de ne? Radyus mu diyorlardı?
Bir sürü şey ha ya işte rajoli falan böyle.
Radyus. Radius.
Yavuş dedi.
Bombe işte.
Bu bombe ya aslında bombe diyoruz biz bunu.
<laughs> Bombe işte.
Kavis diyor. Kavis güzel bir şey bence, hatta birçok yerli firmada buna başladı. Evet, köşe olmaması lazım. Yavaş yavaş karavanlarda kavisi yakalamamız lazım.
Dar alanlarda iki de çocuğu olduğu düşündüğünde burada hani çarpmalar olmuyor.
Maalesef. Oo, yandı. Yandı. Evet, evet.
Bunlar gayet keyifli oluyor.
Onun için güzel ve keyifli.
Hayırlı olsun o zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, geldin.
Vallahi çok güzel Taylan.
Mercan'ımıza ziyaret ettin. Swan Karavan kapısını çaldın. Ne kadar mutlu olduk.
<laughs>
Gamze abla.
Bir şey ikram edemedik. Özür dileriz.
Ama çok güzel değil mi fincanlara bakar mısın?
Şey.
Çok güzeldi.
Nasıl ya? Bak. Ben çift içiyorum. Hepsini içiyorum ben çift.
Vallahi çok güzel, çok şey,
Bunlar bile burada bir jest, bir şıklık yaratıyor efendim.
evet.
Evet efendim.
Ama gerçekte bu değil biliyorsunuz. Gerçekte burada kahve içmişler, leke bırakıyorlar. Çoluk çocuk böyle sinir ediyorlar beni. <laughs> Yok yok, 12'de söyleşim var, ona gitmem
Kahve ikram edebiliriz isterseniz.
12'de söyleşisi var.
lazım.
Önce bize geldi.
Git. İlk sizden başladık.
Önce bize geldi. Buyurun efendim lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı olsun.
Hemen bunu böyle kaydırıyoruz. Size rahatsız için olmayayım <laughs> Ay Allah'ım.
Ha. Çok teşekkür ederim.
Buyurun efendim. Penceresiz modeli.
Onu da bir gösterelim mi?
Buyurun efendim. Standart olan o. Bu da aynı.
Motorlu.
Tekneler gibi.
Bunda ranzada pencere yok.
Tekneler. Burada penceresi yok.
Evet.
Penceresi cam yok. Bu yine aynı kapı, bağlı kapı. Tuvalet yine aynı. Burada perde yok mesela. Yani kornişli perde yok. Onun dışında hepsi aynı. Bütün standartlar aynı.
Evet.
Değil mi?
Evet, bu standart paket.
Tamam. Bence normal.
Standart.
Aynı güzel. Yani bir şey yok. Allah Allah.
Bu standart rakamları mı?
Evet, standart rakam.
Evet efendim.
Şu anki gördüğünüz her şey standart.
3.80 değil mi? 3.80. 3 metre 80 santim 4 milimetre. Hepsi yazılmıştır.
Oo.
Tabii. <laughs> 3804 ne diye sormayın. Uzaydan gelmedik. O 3 metre 80 santim 4 milimetre. 4 milimetre neyin nesi bilmiyoruz. Ama 4 milimetre önemli.
4 milimetre yalıtım kalınlığıdır tahmin ediyorum. Doğru mu? Bilemedik.
Rezil etti beni. Rezil oldu.
Olsun, olsun, olsun.
Olsun tamam. Yani bilmiyordum, öğrendim.
Allah olsun. Biz içinde mutluyuz.
Bir şey
Değil mi?
sor ki öğren sor. Neyse karıştı.
Aynen öyle. Öğrenmemek ayıp.
Öğrenmek ayıptır diye söylüyorum size. <laughs>
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Görürsünüz ne demek? Estağfurullah.
Evet. Mercan ismine de bayıldım bu arada. Çok severim.
Bana da sürpriz olmuştu Mercan.
Evet.
Mercan. Görüşmek üzere. Ay güzel.
Başlamadım. Swan'da en sevdiğim olaylardan bir tanesi. Kendilerini devamlı yeniliyorlar, eleştiriye çok açıklar ve eleştirilen her şeyi de düzeltiyorlar. Ufak tefek eleştiriler tabii ki bunlar. Ama hallediyorlar. Yine kendilerini yenilemişler. Yeni modelleriyle fuardalar. Ben beğendim. Hadi gidelim öbür firmalara bakalım şimdi.